Arkadaşlar merhaba. Bugün Blackmoor 2 oynuyoruz. Evet. Ve yemin ediyorum ki size 17 dakikamı boşuna harcadım. Ama en azından video daha az olacak arkadaşlar. Yani 20 dakika falan olmuştu. Arkadaşlar, şimdi ben önceden böyle bir şey yaptım. Okullar açıldı vesilesiyle. Hepinize hayırlı okullar. 2025'in tatili bittikten sonra biz <laughs> sömestr tatilinden bahsetmiyorum. Arkadaşlar belki bu videoyu sonra falan izliyorsunuzdur. Arkadaşlar dedim bari mutlu olun. Değil mi? O yüzden size böyle bir iyilik yapmak istedim. Burgov veya şey hep mi istiyordunuz yani? Bakın eğer Burgov bu. Öbürküsü de neydi? Arkadaşlar durun hatırlayayım. Ne unuttuk ki biz ya? Bilmiyorum. Neydi? Sanırım General Marov ha. Karanlık General Marov. Arkadaşlar bir de o General Marov'u almak istiyorsanız şey de yapabilirsiniz. Yani bunu yaptığınızın aynısını yaparsanız oluyor arkadaşlar. Bu arada ben hep derim videolarımda şeyi almak için arkadaşlar Angel of Chaos'u. Arkadaşlar ben hep derim Angel of Chaos'u almak istiyorsan, ya çok uzatıyorum. İşte karanlık modda ve şeyde 0 kere ölüp 0 kere kaybetmeniz lazım. Normal modda da. Zor gibi gözükebilir ama zor değil. Siz neye zor dersiniz o zor olur. Bakın öldürmek zor dedim. Bakın şimdi zor dedim ya bakın. Ama zor gibi olmuş. Ama bakın öbürküleri. Yani takım arkadaşlarının bir de böyle bir özelliği var. Kardeşim ne oldu? Ne vuruyorsun böyle? Allah Allah. Neyse. Çıkıyor çıkıyor. En sevmediğim kısım ya iskelet. Bu eskiden en sevmediğim kısımdı. Şimdi en sevdiğim kısım, tak vuruyorsun ölüyor. Eskiden her şey bana çok zor geliyormuş. Eski hesabımda sadece 2 tane gizli karakter vardı. Bir tanesi o bir, bir tanesi de General vardı. Arkadaşlar ben o biri yemin ediyorum ki şöyle kazanmıştım. O kadar fazla kişiydik ve herkes John Jacob'tı.
Nasıl bir kaos ortamı olduğunu anlamışsınızdır. Ben John Jacob'um diye onlar da oldu. Ve iş neredeyse bir yarım 12 dakikada falan bitti. Hayır. Evil. Evil ölme. Evil tek atıyor. Evil. Evil vurdu. Evil, evil, evil. Olmuyor. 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 Neyse. RP yapıyormuşum ya. Arkadaşlar, eğer Blackmore'u arkadaşın, yani siz bitirdiyseniz arkadaşlar Blackmore'u arkadaşlarınızla güzel güzel oynayabilirsiniz. Gülüp eğlenebilirsiniz. Böyle gülüp eğlenebileceğiniz güzel bir oyun. Bakın mesela tek attım lan. Ben bazen şaşkınlıktan lan diyorum arkadaşlar, özür dilerim. Bakın fark ettiyseniz arkada bütün savaştıklarımız insanlar var. Ay insanlar diyorum, iskeletler. Bakın. Yani iskelet, iskeletlerin kralı. Ben buna küçükken öyle diyordum. NYF'de değil de iskeletlerin kralı. Çünkü oyunda 50.000 tane iskelet var. Oh kardeşim öldür. Oh, vur vur vur. Arkadaşlar Blackmoor 2 oynarken sakın şöyle isimler koymayın. Yani kötü isimler koymayın. Yoksa yanlış anlaşılabilir. Bakın birisi koymuştu. Ve çocuğun birinin oyununa join olmuştu. Türktük. Ve çocuk çok utanmıştı ve oyundan çıkmıştı arkadaşlar. O zamandan beri de haber alamadık ondan. Hayır. Hayır. Şu an ismini kaç tane benimle aynı İngiliz demeyelim. Ama arkadaşlar ben Türk yapamıyorum ya. Sığmıyor ismi. Bakın. Ya da bayrak koyamıyorum işte arkadaşlar. Siz araştırdığınızda arkadaşlar bazılarınız belki Türktür ve bu videoya rastgele rastlıyordur arkadaşlar. Siz beni İngiliz zannediyorsanız arkadaşlar yok. Benim sadece İngilizcem iyi. Öl artık Envoy of Death. Ben de geldim. Oh yeah. Bakın şimdi tekleyeceğim. Daha hareket bile edemedim be. Aferin sana mister. Adamsın.
Artık. Artık. Bam. Evet. Zor. Bu zor kısmı. Hayır gitme gitme. Hayır. Gitti. Geri gelecektir. Arkadaşlar bunu almama yardım eden, yani bu iki karakteri almama yardım eden insanlara çok teşekkür ederim. Mesela Wow Cool diye birisi vardı. Sana ilk çok teşekkür ederim. Benim ilk arkadaşım olmuştu bunlar. Çok yavaş atıyor. <laughs> Tamam özür dilerim, özür dilerim. Yavaş atıyor ama ya. Bakın böyle küçükleri alıyorsunuz, atıyorsunuz. Sonra tekrar abav havada yakalayacağım sandım ya. Ya da aşağıdan hop dedik. Dır. Hop. Ya arkadaşlar ya yerden vurmaya çok çalışıyorum ama. Bam bam. Benimki daha yavaş atıyor aslında. Gelmeyin kardeşim ya. Ne istiyorsunuz benden? Ben size bir şey mi yaptım? Hayır kaptan geldi. Kaptan senden nefret ediyorum. Hayır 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 hayır. Gelmeyin üstüme ya. İşte en sevmediğim bölüm derken <clears throat> lose. Lose yaptım bro. Nasıl tam ultimi kullanılmaz sırası. Hayır hayır. Sıkıyorsa gel lan. Durun. Aa, patladık. Patladık. Ama siz oyunun mantığını anladınız arkadaşlar. Çünkü ben bütün oyunumu bununla geçiremem. Olmaz. Olmaz. Bakın. Elbette ki Angel of Health yani arkadaş. Bakın. Tekrar söylüyorum ve tekrar söylüyorum. Traven ve bu da Pencil. Yani aralarında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yok geçtim lan. Neyse şöyle de sayabilirsiniz. 13 tane yer var. Hayırlı olsun diyek. Yani 13 bölüm geçmeniz lazım. Arkadaşlar dediğim gibi zor derseniz zor olur. Kesinlikle bunu kendim öğrendim ben. Aha. Merhaba buralar. Nasılsınız? Buraya geldiniz ha. Demek buraya geldin. Seni hatırladım. Niye beni bıraktın? Niye? Boss Rush Part 6. Boss Rush'ın 6. bölümü mü var ya? Vice.
Vice, Vice kardeş size ya ölmüyorlar ya. Öldü öldü ya öldü. Yapamıyorum onu bir türlü. Öldüm öldüm işte öldüm ya. Böyle bir şey olmaz ya. Ama harbi çok zor arkadaşlar ya. Mert Ali. Merhaba Mert Ali. Türküz. Mert Ali. Mert Ali çıktı. Görüşürüz. <laughs> Evet, burada yine o çocuk var ama aynı Dragon mı bilmem. İsmi aynı ol. Oh. Ya kardeşim burada uzun süredir ben varım. Gider misin ya? Neyse en azından iki kaos iki kaos ne diyorum ben ya. Şöyle yapmaya çalıştığımda olmuyor. Arkadaşlar benim bir planım vardır. Hep şöyle bakın. Şöyle giden bir kıvılcım olduğunu varsayın. Şimdi bir şey var. Bakın. Yani şöyle vuruyorum ya. Bunun vuruşunun aynısı şeyde de olsun istiyorum böyle. Güzel olabilir aslında. Sindara. Eşhedü Sindara'ya saldırı düzenliyoruz. Yine okullarınız hayırlı olsun. Ay, ay, hayır donacağım donacağım. Oy donmadım be. Hayır. Ultiyi basmadan olmaz. Sindara öl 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 öl. İşte Sindara. Ne yapıyorlar onlar? Bakalım şeylerimiz bir. Neye vuruyorsunuz siz kardeş? Arkadaşlar ben olayı anlamadım. Yani <laughs> burada ne oluyor? Burası boş. Boş. Ama ben şu an onlarda şey olarak gözüküyorum herhalde. Canı az. Yani bir anda konuşmadım ya, bir anda videoda olduğumu unuttum arkadaşlar. Bir dakika falan konuşmadım. Arkadaşlar. Sindar artık yeter. Evet. Bilerek donayım mı? Hayır. Tamam. Hayır. Yapmayacaktın, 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 yapmayacaktın. Hata yaptın, hata yaptın. Bekleyin, bekleyin.
Hata yaptım. Hayır, hayır. Arkadaşlar düşünsenize bunun bir süper gücü oluyormuş. Bence direkt oyun böyle çok sade kalmamış mı yani? Kendimiz karakterler oluştursaydık. Evet, burada coşmuş her şey. Her şey diyorum. Çünkü bildiğim arkadaşlar <laughs> yemin ediyorum ki her şey çok zor. Bana mı zor geliyor yoksa kolay mı? Bilmiyorum. Ama şu karakterin hiç kimsede olduğunu bilmiyorum. 13 dakikalık şey yaptım. Video şu an. Yok. Yok, durun. 14'e girmek üzere. Arkadaşlar böyle sarı bir tane Traven bulmayın. Sarı Traven bulursanız olmuyor. Kırmızı olması lazım. Oh yeah. Evet, buradan her şeyi kırıyoruz. Atlıyoruz, atlıyoruz. Bakın böyle yapanlar var. Şimdi ben geldim diye oyunu bırakacak arkadaşlar. Bakın. Veya item değiştiriyordur. Alıp çekiyor mu ya? Kardeşim gelsene. Heh. Envoy sizce daha fazla şey yapamaz mıydı yani? Mesela Envoy üstten şey atması olabilirdi şu topçukları. Her şey topçuk diyorum ya. Bunda da böyle ilk olabilirsiniz eğer. Ben hep ilk olmak istiyorum diyorsanız ben Gabriel. Gabriel diye birisi mi geldi ya? Evet. Ve Woohoo! Kaos. Yay, bunu çok seviyorum ya. Hop. Hop combo. Ben kendi kombomu kendim oluşturuyorum bu arada. Veya combo diye bir şey yok. Siz kafanıza göre takılıyorsunuz, vuruyorsunuz ama bu bir şekilde böyle devam ediyor herhalde. Vice kardeş. Hop. Oh. Şaka atıyorum. Oh. Bütün sinir o sıkmasından atıyorum. Keşke bu da sonsuz sıksaydı. Biz vurana kadar bırakmasaydı. No. No. Hayır. No.
Yeşil oldu. Arkadaşlar 16 dakikalık video yaptım. Bence çok fazla oldu. Yani bu kapanışı şöyle yapmak isterim. Hepinize yine iyi tatiller. Evet, 10.000. söyleyiş. Ne gelmiş ki ben? Arkadaşlar bu birkaç ay önce neye kadar vardı söyleyeyim. Ta şu Lords'lara yani şuna kadar vardı. Başka yok. O kadar bile yoktu arkadaşlar. Ve artık gözüme o kadar çok az geliyorlar ki karakterler. Ama fazla gibiler de. Bu kapanışı yani hepinize bay bay demek üzere. Bye.